Evet Zehra Hanım buyurun.
O yüzden rahat olun.
Ee, hamurumsu biraz.
Ben beğendim.
Hamurumsu diyorsunuz.
Ben kend, ben fazla tatlı sevdiğim için herhalde.
Biraz suyu fazla kaçmış.
Ben e, şekeri biraz az geldi bana göre. Ben çok tatlı sevdiğim için belki.
Ya bence de biraz hamur gibi olmuş ama yani
Biraz değil yani,
Kıvamı öyle olmalı ama.
üzü- üzülerek
tam yani.
Bak o kıvam öyle.
söylüyorum yani.
İsmini beğenmeyebilirsiniz, şekerini beğenmeyebilirsiniz ama hamur olarak kıvamı böyle olmalı bunun. Daha koyusu da ekmek, mısır ekmeği gibi olur.
Bak daha dişlerimi temizleyemedim ya, yapışmış.
Hı?
Dişlerimi halen yapıyorum kameraya karşı da temizleyeyim.
İrmik topları ya sonuçta irmikle yapıldığı için doğal olarak yani hani nasıl bir şey bekliyorsunuz?
Biraz suyu fazla kaçmış, suyu fazla.
Daha mı su?
İrmik helvası bilmezsek.
İrmik helvası değil ki bu. İrmik, irmik mi vardı bunun içinde?
İrmik topları bu.
E, irmik helvasını yuvarlamış işte.
Peki evet tatlı.
Dişlerinizin arasına takılmış kürdan verebilirim.
Kameraya karşı kullanamam.
Peki şimdi açık oylamaya geçeceğiz. Buyursunlar, Neşe'ye puanlar geliyor efendim.
Kayınvalidemin beni savunmasını çok isterdim ama aksine beni daha çok hani onlara karşı daha çok gömdü yani. Beni daha çok hani öne plana çıkaracağına o daha çok hani eleştirdi. E, benim dediklerimi yapmadı dedi. E, farklı farklı konuştu. İsterdim ki hani benim yanımda olsun. Biz niye geldik buraya? Kazanmaya geldik. Biz niye geldik? Beraber yapmaya geldik. Beraber birlik olarak geldik. Eksi puan vereceklerini biliyorum. Ama iki verirlerse çok üzülürüm gerçekten. Vermemeleri gerekiyor. Çünkü tek salata. Sadece salata. Yemeğim değil eksik. E, ne bileyim e, çorbam değil. İşte e, verilen menü değil. Sadece salatam. Ben isterim. Hani çok düşük vermesinler. Birazcık hakkaniyet.
Evet hanımlar, maalesef bugün menüde bir eksik vardı. Salatamız yoktu. E, demin de söylediğim gibi maalesef kıyafet bizim e, çok şeyimiz değil.
Kıyafet giymemişti.
E, kurallarımız çerçevesinde eksik sayılacak bir şey değil. Yemeklerden sorumlu gelinler.
Evet.
Orası sizin kanaatinize kalmış, düşüncenize kalmış. Ama tabii ki iki bir vermek istemem ben diye düşünürseniz bu da sizin inisiyatifinizde, vermek zorunda değilsiniz. Ama öyle bir hak doğdu mu? Doğdu maalesef. Keşke olmasaydı. Ama yine de sizin vicdanınıza, size kalmış bir şey. Buyursunlar şimdi Neşe için puanlarınızı yazın. Buyurun. Yine de beğendiğiniz yemekler varsa kullanmamanız daha iyi olur tabii ki. Bu demek değildir ki bir tane eksiği var diye diğer yemekleri görmezden geleceksiniz. Beğendiğiniz şeyler varsa ona göre puanlarınızı yazın. Evet, herkes yazdı sanırım değil mi? Emin olmayan varsa şu an değiştirebilir puanını. Herkes emin mi puanından?
Aynen. Ben eminim, bilmiyorum.
Herkes. Peki. Evet, bugün de Elif Hanım'ın puanıyla başlayacak açık oylama.
İşte Zuhal, Zuhal Hanım ben değiştirebilirim
E, tabii lütfen buyurun. Hemen değiştirebilirsiniz.
içimi.
Daha açmadınız, tam anons ediyordum. Evet. Neşe, sence kullanmışlar mıdır ikiyi biri?
İkiyi biri bilmiyorum da.
üç dört verirler diye düşünüyorum.
Evet.
Aslında salatam sadece. Yani gerçekten salatam yani.
Evet evet.
Ama yemeklerin hiçbiri de olmamıştı.
Ana yemeklerim. Ana yemeklerim ama tamam da yani eksik menü olarak diyorum ben sadece. Yemekler için konuşmadım şu anda.
Salata da bir...
Sadece hani eksik menüm salatam diyorum.
Tamam, salata yemek yerine geçmiyor mu? Bu da yemeğin bir işte garnitürüdür, mezesidir, atıyorum bir şeysidir.
Ama biz çok eksik yemeklere beş altı verildiğinde gördük.
Tamamlayıcısıdır.
Evet bakalım Elif Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Elif Hanım, açın ve söyleyin lütfen verdiğiniz puanı.
Benim puanım dört.
Kaçtı dört yaptınız?
Üçtü dört yaptım.
Tamam. Evet, iyi yapmışsınız.
Üzgünüm. Eline emeğine sağlık.
Beşin zaten kullanmıştın ki veremez.
E tamam, üçten dört yapmış.
Afiyet olsun.
Beşini kullan.
Ha üçmüş. Ha beş zannet.
Üçtü dört yaptım. Beşi kullanmıştım.
Evet, bakalım Zehra Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Zehra Hanım, sizin de puanınızı duyalım.
Benim puanım üç.
Bir şey diyor musunuz Ayşe Hanım puanları?
Neşe, ne diyorsun puana?
Bekliyordum ben zaten. Hiç yüksek beklemiyorum zaten.
Güzellikleri yemeklerimiz de iç açıcı gelmediği için puanların normal olduğunu söylemek lazım.
Normal mi bu puanlar diyorsun?
Eleştirdiler, beğenmediler.
Hmm.
Hepsine ayrı ayrı yorum yaptılar ve bunu bir kişi yapmadı bu sefer. Dördünün de fikri, ortak fikri aynıydı.
Peki neden anne? Niye? Sonuçta bir tane menüm eksikti.
Menü eksikti ama
Yapabilirim. Herkesin gelinleri yarıştı. İki gelin daha yarıştı. Sonuçta onların da
çorb çorbaları eleştirdiler. Mantıyı beğenmediler.
çorbanın evet e, yayla çorbasını köfteli yememişler ve köfteli bir tat olarak farklı bir şekilde olsun diye yaptım. Sıcacığına takıldılar. Yani tatlımın sevimliliğine takıldınız.
Evet, isimlere çok takıldılar.
Yani yemeğime takıldınız.
Evet, bakalım Nurşen Hanım'dan kaç geliyor? Maalesef puanlar iç açıcı değil. Nurşen Hanım da puanını görelim.
Benim puanım dört.
Kapatabilirsiniz. Ve son puan Necmiye Hanım'dan gelecek.
Masamız mükemmel olsaydı da Necmiye Hanım'dan beklediğim puan dörttü benim.
Kullanmadık. Masası güzeldi. Masası güzeldi.
Bak.
Ben çorbasını
Ha, dört bekliyordunuz zaten.
Evet, yemeklerimiz de mükemmel olsaydı, dünkü yemekler kadar
beğendim. Tatlısını beğendim.
Ama bu arada kimse iki biri kullanmamış.
güzel olsaydı.
Bu da iyi bir şey.
Ha, ben ku- kullanmadım yani.
E, verebilirlerdi ama vermemişler. İyi ki vermemişler. İyi yaptınız hanımlar. Teşekkür ederiz kullanmadığınız.
Bana beş veren sana dört iyi vermiş.
Diyorum ya, o beklediğim puandı bak. Sizin kadar güzel olsa da beklediğim puan dörttü benim.
Yok. Çok iyi puan vermiş.
Onu savunma, gelinini savunsana. Necmiye Hanım niye savunuyorsun?
Maşallah nazar değmez.
Gelini savun.
Gelinimi savunayım da beğenmediniz, eleştiren sizsiniz.
E canım güzel olmuş, eline sağlık de en azından. Gelini savunsana.
Ha, eline sağlık, her zaman için yanındayım. O ver elini. O benim bir tanem.
Senin gibi savunsun boş yere, milletin sinirlerini bozsun değil mi?
Anne savunmadın. Savunmadın. Gerçekten savunmadın.
Savunmadı. Evet savunmadı.
Aa, savunmadın.
Doğru söylüyor, savunmadı.
Savunsam da puanlarınız değişmeyecekti.
Onu yapmadın, bunu yapmadın dedin.
Evet, savunmadı.
Söyledim, dinlemedin dedin.
Kayseri yağlamasında gerçekten sözümü dinlemedin.
Kadın adaletli. Senin gibi
Ya demedin ama salça da
Ben de
şey değil,
demedin.
adaletliyim. Ben
Sadece
yapmacıkta.
de işte yapmacık değilim.
Onun için milletin sinirini bozdun.
Ben de yapmacık değilim.
Kadın adaletli, haklı.
Ben de adaletliyim.
Beğenmediği kimse neyini savunsun?
E ben de beğenmedim.
Ne?
Sen
Neyi savunayım?
Tatlın hiç güzel değildi.
tamam neyini savunsun?
Tatlın hiç güzel değildi.
Seninkini de kimse beğenmedi.
Yani bir bir Kayseri yağlaması güzeldi.
Halen savunuyorsun. Halen milletin sinirlerini tepesine uğraştırıyorsun.
Başka hiçbirinin güzel değildi.
Savunuyorsun da ne oluyor? Sana verdiğimiz puan değişiyor mu?
Nereden denk geldin bana ya? Bütün milletten biri dedi ki
Değişmiyor.
Değişmiyor.
E şimdi
Tabii değişmiyor.
sinir hapı
siz o,
Peki.
kullan da öyle git dedi.
o, o hepsi dört kişi beğenmedim deyince hayır ya mükemmel yapmıştı benim gelinim mi?
Ben onlar beğenmedim de dese benim için güzeldi diyeceksin.
Benim için zaten güzel.
Allah Allah. Belli işte.
Benim için yapmış olduğu bir bardak çay da güzel.
Ay çok söyleyecek laf var da söylemek istemiyorum ya.
Onun yüreği ve gözleri en lezzetli yemekten daha güzel.
Peki. Necmiye Hanım'dan da geliyor son puan.
Senin güzel hatırına veriyorum. Beş.
Teşekkür ediyorum.
Tadını beğendiğin için altı verdin herhalde.
Yok hiç de beğenmedim. Sırf gelinin hatırına verdim.
Beğenmesen verme.
Peki. E, eline emeğine sağlık. Cuma günü beraber olacağız finalde Neşe'cim.
teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Evet, yarın herhalde Zehra Hanım siz mi geliyorsunuz?
Biz geliyoruz yani.
Zehra Hanım ve gelini gelecekler.
Olmayan eksik menüye beş veren demek ki ben değil oynuyor.
İyi akşamlar efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.